Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkili olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda yine bu YouTube kanalının ekibiyle birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projeyle ilgili bilgileri kanaldaki canlılar kısmında, incelemeleri ise videolar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa kanaldaki videoların açıklama kısmındaki Pathfinder anket uygulamasını incelemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Hydranet, bu videodan bir sonraki videonun konusu da Arbitrum projesi olacak. Hemen Hydranet'e gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Hydranet projesi yaklaşık altı yüz on beşinci sırada ve yine yaklaşık yirmi iki milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Siteye girdiğimizde karşımıza bir merkezi borsa ekran görüntüsü. Hemen sol tarafta bir katman üç emir kitapçığı. Hemen altında da birden fazla blockchain üzerinde Hydranet'in katman üçünü kullanarak alım satım yapabilirsiniz diyor. Kendi sınıfındaki ilk proje diyor. Zaten katman üç kelimesini sık sık duymuyoruz. Sağ tarafta da bir merkezi borsa görüntüsü gibi bir imaj var. Burada slogan üç tane aslında. Kendi varlıklarınızın kontrolü yine sizde. Üçüncüde de çok hızlı ve basit bir şekilde alım satım yapabilirsiniz diyor. Şimdi Hydranet projesi biraz farklı, özel bir proje. Katman ikilere bağlanarak oluşturulmuş katman üç merkeziyetsiz bir borsa projesi aslında. Bu merkeziyetsiz borsa projesinde amacı hızlı, komisyonu düşük, merkezi borsalarında sunduğu bütün hizmetleri sunabilen bir borsa olabilmek. Özel bir proje var karşımızda. Az sonra birazcık daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız. Öncelikle kaynak kontrolüyle devam edelim. CoinGecko'ya geldiğimizde toplam kaynak maksimum kaynağı üç yüz milyon olarak görüyoruz ve yukarıda da bir notumuz var. Eski kontrattan yeni kontrakta geçiş yapıldı diye. Eski kontraktı burada tıklarsak eski kontraktın Arbitrum üzerindeki sayfası açılıyor. Bu arada tabii söylemedik, Hydranet Arbitrum'un üzerinde. Şimdi eski kontraktın üzerindeki kaynağı da orada görebiliyoruz. Yeni kontraktın üzerindekini de görebiliyoruz. Fakat geçiş sürecinde düzgün bir şekilde bu tasarım, gelişme devam ettirilmiş. Bu yüzden token geçişinde toplam kaynağın böyle artırılıp da herhangi bir anormallik yapıldığı endişesini duymaya gerek yok. Birebir bir swap sistemi oluşturulmuş. Twitter'larındaki tweetlerinden takip edebilirsiniz. O yüzden eski kontrakta ben şu anda takılmayacağım. Yeni kontrakt üzerinden devam ediyoruz. Sirkülasyon kaynağımız yüz yetmiş iki milyon görünüyor. Burada tarayıcıların üzerinde Arbitrum tarayıcısını görebiliyoruz. Girdiğimizde toplam kaynağın üç yüz milyon olduğunu teyit edebiliyoruz. Maksimum kaynağımız da üç yüz milyon. Maksimum kaynağımız teknik olarak artırılabilir. Fakat bu proje daha önce bir defa token geçişi yapmış. İşte yüz yetmiş milyon civarlarından üç yüze gelmiş ve rakamı da sabitlemeye çalışmış. O yüzden tekrar bunu değiştireceklerini zannetmiyorum ama teknik olarak bunu değiştirmek mümkün. üç yüz milyon toplam kaynağımız, üç yüz milyon maksimum kaynağımız varsaydık. Arbitrum tarayıcısı üzerinde Holders'a geldiğimiz zaman da burada cüzdan dağılımlarını görebiliyoruz. En üstteki cüzdan tabii ki özel bir cüzdan geçişle alakalı. Burada Kendiniz görece olarak bir sirkülasyon miktarı hesabı yapabilirsiniz. Benim videodan önce yaptığım hesaba göre yaklaşık yüz yirmi beş yüz otuz milyon civarlarında bir sirkülasyon miktarı buldum. Bu da yüzde kırklara denk geliyor. yüzde kırk sirkülasyon miktarı varsayımıyla bu videoya devam ediyorum. Grafiğe geldiğimiz zaman bir yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. Bir yıllık grafik ve yüzde kırklarda olan sirkülasyon tokluk dönemine giriş yapmış olduğunu, henüz başlangıç seviyelerinde olduğunu bize gösteriyor. Borsalara geldiğimiz zaman üç tane borsa olduğunu görüyoruz. Burada aslında iki tane işte. Bir tanesi Uniswap'ın üzerindeki Arbitrum ağının likidite altyapısı. Bir tanesi de WhiteBit şu anda. Likidite altyapısında iki tane farklı likiditemiz var. Bir tanesi bunlardan düşük seviyede, bir tanesi büyük seviyelerde. dört yüz bin dolar civarlarında bir likidite görünüyor şu anda. WhiteBit'teki hacim de büyük oranda doğru görünüyor. Şimdi detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta. Grafiğimizdeki riskimiz şu anda orta. Fiyat yukarıda çünkü. Borsalardaki riskimiz de düşük, çok düşük civarlarında ama yine de riskimiz var borsa kısmında. GitHub'la devam ediyoruz. GitHub'da yaklaşık on sekiz tane paylaşım var. on dört tane. Bunlardan yaklaşık sekiz tanesi projeyle direkt olarak alakalı fakat yakın zamanda bunlardan hiçbiri güncellenmemiş. Burada önemli bilgilerden bir tanesi, proje GitHub'tan tam anlamıyla geçer not alamıyor. altı yüz küsürlerde olan bir proje için GitHub'da birazcık daha hareketlilik gerekiyor. Twitter'a geldiğimiz zaman on beş K takipçi olduğunu görüyoruz. Paylaşımların düzenli olarak devam ettiğini görüyoruz ve bakarsanız paylaşımlar projeyle alakalı ve toplulukla da iyi bir sinerji var. Twitter'dan geçer notu alıyor. Şimdi tekrar web sitesine girip projenin ne olduğunu biz bir anlamaya çalışalım. Ben normalde biliyorsunuz kendim çiziyorum ama bazı projelerde güzel grafik oluyor. Bu projede de tatlı bir grafiğimiz var. Yukarıda Docs'ın altında Hydranet Wiki tıkladığımızda bir sayfa açılıyor karşımıza. Wiki sayfasının girişi. Burada Explore Now diye bir buton var ortada. Buna bastığımız zaman karşımıza aslında projenin ne olduğunu anlatan basit ve anlaşılabilir bir grafik çıkıyor. Bunun üzerinden biz kontrolümüzü yapabiliriz. Şimdi burada Bitcoin'imiz ve Litecoin'imiz var. Sol alt tarafa koymuşlar. Bunlar katman bir. Tabii ki AVAX, Binance Chain, Ethereum bunları da katman bir olarak değerlendirmiş. Ve buraya da katman iki diye bir sınıflandırma yapılmış. Lightning Network'leri katman iki olarak değerlendirmişler. Doğru bir bakış açısı. Katman iki varsayılabilirler bunlar. Lightning Network'ler sayesinde gerçek Bitcoin'e ve gerçek Litecoin'e hızlı bir şekilde gönder al yapabiliyoruz. O yüzden katman iki olarak değerlendirilebilir. AVAX, Binance Smart Chain, Ethereum ve diğer ağlarda da bildiğiniz üzere shardlar var, roll-up'lar var, katman ikiler var. Yani buna farklı farklı isimler söyleniyor. Her birinde minik minik teknolojik farklılıklar var. Ama hepsine temel olarak Connect Network denilebilir ve katman iki denilebilir. O yüzden buraya da tiki koyuyoruz. Şimdi Hydranet ne yapıyor? Bu ağların katman ikilerine bağlanarak bir borsa oluşturuyor. Bu sayede Zaten katman ikiler hızları yüksek ve komisyonları düşük. Hydranet bir de orada katman üç olarak kalıyor. Ayrı bir katman olarak kalıyor. Nasıl kalıyor ayrı bir katman olarak? Oluşturduğu bu borsayı kendi makineleri ve güvenlik sistemiyle güvenli halde tutuyor. Ve aslında katman ikilerden bile hızlı ve komisyonu düşük şekilde çalışabiliyor bu merkeziyetsiz borsa. Peki nasıl güvenli olarak kalıyor? Kendi makinelerini ve sistemlerini kendileri güvenli halde tutuyorlar. Aynı zamanda belirli aralıklarla katman ikilerde veri alışverişi yapılıyor ki ne coin alındı, ne coin satıldı, hangi cüzdana gitti. Bunların verileri de adam gibi oturtabilsin ve güvenli bir hale gelsin. Temel olarak mantığı bu şekilde. Mainnet adı geçiyor projede. Sık sık oradaki mainnet Hydranet'in kendine ait bir blockchain olacak demek değil. Aslında buradaki bu borsa birazcık daha köprü mantığına yakın ama tam anlamıyla köprü değil. Köprü deyince çok çok büyük güvenlik riskleri ve korku geliyor biliyorsunuz hepimizin aklında şu anda. Köprüden güvenlik riski birazcık daha az olan bir teknoloji olarak değerlendirilebilir ama tabii ki yine de güvenlik riski var. Peki Hydranet'in token'ı nerelerde kullanılıyor? Borsanın içerisindeki çok minik olacak o komisyonlar içerisinde. Şu anda D A O'da zaten aktif olarak kullanılıyor. Önümüzdeki süreç içerisinde de buradaki borsanın içerisinde merkezi borsaların sunduğu işte atıyorum emir kitapçığı, yeni tokenların launchpad'leri gibi şeyleri sunmak istediği için bu tip noktalarda da Hydranet'in kendi H D N token'ı sürekli olarak kullanılacak diye açıklamalar var. Ki biliyorsunuz Binance'in asıl konusu o merkezi borsanın içerisindeki B N B token'ı kullanılmasıyla B N B çok popüler bir hale geldi. Hydranet de bunu kendi mekanizması içerisinde yapabilme potansiyeline sahip. Temel olarak durumumuz şu anda bu şekilde. Projenin genel yapısı bu şekilde. Şu anda bir alfa süreci yaşanmış, alfa adı verilmemiş ama şimdi beta versiyon mainnet'te çıkacak. Yaklaşık yirmi beş gün kadar bir süresi var. Göreceğiz şimdi az sonra web sitesi üzerinde. Bu beta mainnet'te çıktıktan sonra ilk çalışan canlı versiyonlar test edilmeye başlanacak ve sonra da full sürüme geçilecek gibi bir plan yapılmış. Temel olarak bu şekilde. Şimdi sitenin üzerinden çok hızlı geçelim. Yukarıdaki sloganlarımızın altında hemen Learn More diye bir linkimiz var. Buna bastığımız zaman borsanın kendisini indir diye bir sayfa açılıyor. Windows'a ve Linux'e indirebiliyoruz. Yani şu anda masaüstü versiyonumuz var. Sayfayı biraz aşağı indirdiğimiz zaman belli başlı arayüzleri görebiliyoruz. Belli başlı özelliklerini bize söylüyor. Çok hızlı olduğunu, komisyonların çok düşük olduğunu, güvenli olduğunu, diğer katmanlarda da kıyaslamalar yapılmış. Fakat tabii ki şu anda belli başlı teknolojik limitasyonlarımız da var. Bunlarla ilgili bilgileri vermişler ve şu anda test versiyonlarında olduğu için bu coinleri sadece destekliyor. İlerleyen versiyonlarda daha çok coin'i inşallah destekleyecek. Biraz aşağı indiğimiz zaman bir Phoenix Release diye bir kısım var. Yaklaşık yirmi beş gün sonra çıkacak olan versiyona Phoenix Release adı verilmiş. Az önce konuştuğumuz gibi beta versiyonu ilk defa canlıda olacak. Gerçek coinlerle kullanılır hale gelecek. Ve yine burada aşağıda güvenli, hızlı, komisyon düşük gibi bilgiler var. Yine aynı bilgiler var burada.
Biraz aşağı indiğimiz zaman D A O ile alakalı bir bilgi vermişler. Snapchat'ı kullanıyorlar yine. Gerçekten token kullanılıyor. Token üzerinden oylar veriliyor ve hep birlikte karar veriliyor. Fakat son hamle yapabilmek için yaklaşık beş cüzdandan oluşan bir konsey kurulmuş ana ekip tarafından, onlar sayesinde süreç ilerletiliyor. Biraz aşağı indiğimiz zaman sıkça sorulan sorular var. Birkaç tane. Biraz aşağı indiğimiz zaman borsaları görebiliyoruz. Yine biraz aşağı indiğimiz zaman blog paylaşımları görebiliyoruz. Dikkat etmeniz gereken şey blog paylaşımlarındaki süreç. Yaklaşık bir üç dört aydır blog paylaşımı yapılmamış. Fakat bu süreç çok anormal olarak karşılanmasına gerek yok. Çünkü bu son üç dört aylık süreçte her ne kadar GitHub'tan takip edemiyor olsak da proje aslında bu çıkartmasını öngördüğü beta versiyonla uğraştığı için blog paylaşımları yavaşlamış olabilir. Her şeyi GitHub'ta paylaşmıyor olabilirler. Güvenlikle alakalı olabilir. O yüzden blog paylaşımlarını da çok yadırgamamak lazım. Hemen aşağıya doğru indiğimiz zaman projenin dış kaynaklarda bulunduğu bazı platformlar var ve en aşağıda da sosyal medya linklerini görebiliyoruz. Burada YouTube'umuz olduğu için YouTube'umuzu mutlaka tıklıyoruz ve bakıyoruz. YouTube'da yaklaşık elli dört tane videomuz var. Gördüğünüz üzere son iki video dikkat çekmek gerekiyor. yedi ay kadar önce bir video çekilmiş ve beş gün kadar önce yeni bir video çekilmiş. Bu yeni videoda yaklaşık on beş saniyelik bir görüntü var. Önceki videolara baktığımız zaman ekibi göremiyoruz. Henüz yani YouTube'a gelmişken ekip konusuna da değinmemiz lazım. Ekibin yüzünü kendi YouTube kanallarında göremiyoruz. Eğer YouTube üzerinden araştırırsanız Hydranet'i ekibin dış kaynaklarda da göremiyoruz. Şimdi tekrar web sitesine gelelim. Video kısmında gördükten sonra şurada yukarıda team'imiz var. DEX kısmını zaten gördük. Borsanın indirileceği sayfaya yönlendiriyor bizi. Team kısmına geldiğimiz zaman ana ekibimiz, D A O'daki ana kararların son cüzdan onayını veren ekibimiz, moderatörlerimiz, destek ekibimiz hepsini burada görebiliyoruz aslında. Tıkladığımız zaman da bu kişilerle alakalı açıklamaların olduğu sayfalar var. Fakat bu kişilerin sadece burada isimleri var ve ülkeleri var. O yüzden kim olduklarını tam anlamıyla tespit edemiyoruz. Yine az önce söylediğim gibi YouTube'dan veya dış kaynaklardan araştırdığınız zaman da ana ekibi tam olarak tespit edemiyorsunuz. LinkedIn'de başka bilgiler var, Crunchbase'de başka bilgiler var. Twitter'da belki birilerine ulaşabilirsiniz. Projenin Telegram'ına ve Discord'una girerseniz Discord'da da aktif. Burada ekipten birilerine tam anlamıyla ulaşmaya, iletişim kurmaya çalışırsanız tabii ki kurabilirsiniz. Çünkü gerçekten bir ekip var ve aktifler ama kim oldukları tam olarak tespit edilemiyor. Burada birazcık daha bizim ürünümüz tam anlamıyla ortaya çıksın, tıkır tıkır çalışır hale gelsin. Ekibin çok da kim olduğu önemli değil. Merkeziyetsiz kalabiliyorsa merkeziyetsiz kalsın diye bir bakış açısı ile ilerlenmeye çalışılmış. Doğru, bu da güzel bir bakış açısı. Tam merkeziyetsiz olan uygulamalar için. Mesela Uniswap için olabilir ama projeler henüz aşağılardan yukarılara doğru gelirken özellikle son dönemde yaşanan hack olayları, scammerlardan dolayı ekiplerin aslında birazcık ön göz önünde bulunması gerekiyor. Şimdi ekibi de yoğun olarak e, Türkler olduğu belli. Çünkü projeyi araştırırsanız YouTube, Google hiç fark etmez. Sonunda Türk kaynaklara ulaşıyorsunuz. Çok Türk olduğu kesinlikle belli.
Dediğim gibi ekipten tam geçer notu veremiyoruz ama çok büyük olumsuzluklar da yok. Şu anki ekip durumumuzu da böyle değerlendirebiliriz. Blog paylaşımlarından bahsettik. Şurada Docs diye bir e, linkimiz var. Altında bir sürü linkimiz var. Wiki'ye az önce girdik. Projenin sıkça sorulan sorular kısmı, wiki kısmı. D A O ve Treasury'e girdiğimiz zaman D A O'ya ne kadar token ayrıldığı ve istatistiklerini düzgün bir sayfayla buraya açık bir şekilde koymuşlar. Tutorials'a girdiğimizde bazı videolara yönlendiriyor bizi. Neyi nasıl yapılır şeklinde. Spotify'a girdiğimiz zaman burada belli başlı sesli toplantılar yapılmış. Bunların kayıtlarını görebiliyoruz. Governance'a girdiğimiz zaman yine Snapshot üzerinden kararların nasıl alındığını takip edebildiğimiz sayfaya yönlenebiliyoruz. Altında bir tokenomics'imiz var. Tokenomics'imizi de düzgün bir şekilde açıklamışlar. Aslında kompleks bir bakış açısı. Geçmişte nasıldı, şu anda nasıl, ileride nasıl olacak? İşte token süreci yaşandı. Burada bir reduction, komisyon süreci var. Dağılımla alakalı bilgiler var. En aşağıda özel bir bonds kısmı var. Bununla alakalı açıklamalar var. Birazcık kompleks, minik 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 her tarafını anlatmışlar. Ama temel olarak toplam kaynağın, mevcut sirkülasyon kaynağının staking ödülleriyle birlikte art-, artacağı, token'ın top maksimum kaynağının bundan sonra hiçbir şekilde artmayacağı ve token aktif olarak proje üzerinde kullanacağı, proje geliştirirken de ekstra destek vermek istiyorsanız bond alabilirsiniz. Yani dış, dışarıdaki bazı coinleri satın alarak dolaylı yoldan projeye katkıda bulunabilirsiniz gibi açıklamalar var. Hemen altında roadmap'imiz var. Bizim için önemli. iki bin yirmi iki roadmap var. iki bin yirmi üç roadmap var. Bizi iki bin yirmi üç ilgilendiriyor. Q bir, Q iki, Q üç ile alakalı bilgiler var. Web sitesiyle alakalı, token geçiş süreciyle alakalı, marketingle alakalı belli başlı şeyler yaşanmış. Ve şu anda Q üçün sonunda, en sonunda yirmi beş gün sonra çıkacak olan beta mainnet var. Bu zaten en can alıcı, can alıcı ürün. Zaten bunu çıkartmak da oldukça zor. Tam olarak buna odaklanmış durumdalar. Bunu atlatır atlatmaz roadmap'in yenisi, devamı bize gerekiyor. Bunu halletmeleri gerekiyor. Ama o ürün çıktıktan sonra da çok büyük bir kaos <laughs> olabilir. Çok uğraşmak gerekecek çünkü geri bildirimler veya hata falan oluşursa. O yüzden roadmap'in yakın zamanda güncellenmeme ihtimali var. Hemen sağ tarafında bir F A Q, sıkça sorulan sorular kısmımız var. Kategorilere ayrılmış genel sorular, D E X ile alakalı sorular, tokenomics ile alakalı sorular, her biri için sayfalar oluşturulmuş. Eğer projeyle ilgileniyorsanız mutlaka bunlara da bakmanız gerekiyor. Şimdi web sitesinin üzerinden tamamen geçtik. Projenin ne olduğunu anladık. Ekipten de bahsettik. Tekrar CoinGecko sayfasına gelip projeyi bir değerlendirmeye çalışalım. Tabii ki öncelikle eksileriyle başlıyoruz. Bunu eksi olarak değerlendirmiyoruz. Fiyatımız şu anda tüm zamanların en yüksek noktasında. Bunu çok küçük bir risk olarak değerlendiriyoruz. Eksi değil, artmaya devam da edebilir. Belli değil şu anda o. Borsalara geldiğimiz zaman burada çok küçük bir riskimiz var. Bunu da çok eksi olarak değerlendirmiyoruz. GitHub'ımızı maalesef birazcık eksi olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi projenin yaptığı şey çok ciddi güvenlik endişeleri olabilecek bir şey. Bu ürün kolay bir ürün değil. Geliştirdikleri ürün çok geniş kitlelere hitap edecek, çok tehlikeli bir ürün. O yüzden GitHub'da sürekli her şeyin paylaşılmaması normal ama Kripto piyasasında da GitHub'daki paylaşımların sıklığı, gerçekliği, bunlar kopyalanabilir olup olmamaları, bunlar çok büyük reputasyon e, verisi. O yüzden GitHub'tan tam anlamıyla geçer not alamıyor. Burada küçük bir eksimiz var. İkinci eksimiz de burada takımın kim olduğuna tam anlamıyla ulaşamıyoruz. Bu projenin genel doğal yapısı, ekibin yapısı, projenin ilerleyip ilerlememesi konularında pek bir pürüz yok. Ama yatırımcı açısından kripto piyasasında bugüne kadar yaşanan şeylerden sonra biliyorsunuz ekibin kim olduğunu görmüyorsak, sürekli kamera karşısında çıkan birkaç kişi yoksa bizim için tehlike arz ediyor. O yüzden buradan geçer not maalesef tam anlamıyla veremiyoruz. Küçük bir eksimiz var ama yine de o da çok büyük bir eksi değil. En büyük eksimiz şu. Videonun başında başladığımız projenin ne olduğunu anlamaya çalıştığımız o görüntünün üzerinde projenin üzerindeki riskten bahsettik. Burada katman üç olan bu yapı projenin çok büyük bir risk barındırdığını bize gösteriyor. Ekibin bu riskin farkında olup olmadığını bilemiyoruz. Bu risk şu. Proje şu anda altı yüzüncü sıralara kadar gelmiş. Son dönemde de sıçrama yaşadığı için bu son dönemde gelmiştir. Muhtemelen daha öncesinde biraz daha aşağılardaydı. Şimdi yeni yeni birilerinin dikkatini çekmeye başlamış olabilir. Özellikle yabancı mecralardan bahsediyorum. Özellikle Amerika'dan bahsediyorum, Hindistan'dan bahsediyorum, Çin'den bahsediyorum. Proje daha da popüler olduğunda ve mainnet'e çıkarttığı bu ürünü de çıkarttıktan sonra projenin güvenlik açığı gibi bir şey bırakma lüksü yok. En ufak güvenlik açığında inanılmaz boyutlara kadar hackler yaşanabilir. Ve bunu yapan ekip her şeyi dosdoğru yaptığını düşünüyor olsa bile yine az önce söylediğim gibi Çin'den, Hindistan'dan hiç bilmediğimiz adamlar bilmediğimiz şekillerde saldırılar ve açıklar bulmaya çalışabiliyorlar. O yüzden projenin üzerindeki bu risk çok fazla. Katman bir bir blockchain'e bağlı olmadığı için, direkt katman iki bir blockchain'in içerisinde olmadığı için, bunlara bağlı katman üç olduğu için bu riskleri barındırıyor. Bunu çok iyi anlamak gerekiyor. Projenin üzerindeki en büyük eksimiz de bu. Çok büyük bir risk barındırıyor olması. Artılarına gelecek olursak, token sürecinde bugüne kadar herhangi bir anormallik yaşanmamış. Düzgün ilerlenmeye çalışılmış ve bu saatten sonra da maksimum kaynağımız belli gibi görünüyor. Son dönemde büyük bir performans artışı var. Ürünün yirmi beş gün kadar sonra çıkacak olmasının bunda etkisi çoktur. Az sayıda borsada olması kimileri tarafından eksi olarak değerlendirilebilir ama yine artı olarak da değerlendirilebilir. Twitter durumumuz iyi. Topluluk olan iletişim iyi. Discord durumu iyi. Her ne kadar blog ve GitHub'da projenin ilerleyemediğini, ilerlediğini takip edemesek bile, ilerlemiyor demeyelim, İlerlediğini takip edemesek bile bir kere ekibin bu projeyi yapmak istediği çok belli. Çünkü İstemeseydi çoktan tokenomiste sıkıntılar yaşanırdı. Örnek prototip ürün çıkmazdı. Beta ürünü çıkartıp oradan geri bildirimleri alıp ondan sonra bir sonraki versiyona geçip adım adım full sürüme gideceğiz şeklinde bir mentalitesiyle bakmazlardı. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Bu proje gerçekten yapmak istediği şeyi yapmaya çalışıyor. Bu ekip gerçekten bu ürünü çıkartmak için canla başla uğraşıyor. Çok zorlu bir yol. Ben de çok iyi bildiğim için. O yüzden bunu yapmaya çalıştıkları belli ama dediğim gibi risk barındırmıyor anlamına gelmiyor bu. Dikkatli olmaya devam etmek gerekiyor ve aynı zamanda bilinmesi gereken çok önemli bir konu daha var. O da Uniswap gibi platformlar Hydranet'in çıkartmaya çalıştığı bu arayüzdeki borsalardan sonra çıktı. Yani bu borsalardan daha iyi diye çıktı Uniswap'lar, Pancake'ler ve gerçekten daha kullanımı kolay, daha altyapısı, likiditesi oturmuş yapılar Uniswap'lar, PancakeSwap'lar. Şimdi Hydranet'in yapmaya çalıştığı şey aslında eski teknolojiyi tekrar getirip, e, önümüze koymak. Ama burada anlaşılması gereken şey de şu. Katman ikilerden sonra bu teknolojiyi getirip önümüze koyan olmadı. Aynı zamanda merkezi borsa arayüzüne alışık ve trade yapan çok büyük kitleler var. Ve bu kitleler gelip katman üç bir yapıyla karşılaştıklarında hoşlarına gidebilir. Bu da projeyi bir anda global anlamda popüler bir projeye çevirme ihtimali var. Dediğim gibi çok büyük bir risk var. O da güvenlik. Bunun altından kalkmayı başarırlarsa çok popüler olma ihtimali de var. Ama onun altından kalkmak çok zor arkadaşlar. Bunu sakın, yani sakın göz ardı etmeyin. Benim işte yorumlarım, artılarım, eksilerim bu kadar. altı yüz on beşinci sırada olan bu proje için önümüzdeki süreçte neler beklenir onu anlamaya çalışalım. Tabii ki bir boğa süreci olursa şu anki yüksek olduğu noktadan bile sıçrama yapma ihtimali var, yapacaktır. Fakat tekrar düşer mi? Boğa bittikten sonra düşecektir. Çıkış yaptığı fiyatın altına düşer mi? Az da olsa bu çıkış yaptığı fiyatın altına düşme ihtimali var. Çünkü henüz sirkülasyon daha yüzde kırklarda ve fiyatımız şu anda son zamanların en yüksek noktasında. O yüzden böyle bir riskimiz tabii ki var. Peki boğaya dönmezse, piyasa ayı olarak devam ederse projeden yumuşak bir trendle düşüş beklenir. Bu yumuşak trend içerisinde tabii ki şey çok önemli. Çıkan ürünün verdiği etki, ondan sonraki süreç, bunlar çok önemli. Orada çok pozitif şeyler yaşanırsa ayı devam etse bile tekrar sıçrama yapma ihtimali olur. Ama orada çok iyi şeyler yaşanmazsa arada sert hareketlerle aşağıya inme olabilir. Bu proje birazcık da şu anda o ürünün çıkması ve çıktıktan sonraki etkinin neler olacağına dönmüş durumda. altı yüz on beşinci sırada olan bu proje bence şu anda olması gerektiği yerde altı yüz ila yedi yüz arasında hiçbir şey yapmadığını ve mevcut halini koruduğunu düşünüyorum. Sürecin normal ilerlediğini düşünüyorum. altı yüz yedi yüz arasında bir süre daha gider gibi görünüyor. Fakat yaklaşık yirmi beş gün kadar sonra çıkan ürün çok kritik. Bu ürün çıktıktan sonra Ürün beklendiği etkiyi yapmazsa, ürün çıktıktan sonra teknik problemler çok ciddi seviyelerde yaşanırsa, hack saldırıları yaşanırsa ve sistem kapalı kalırsa, birkaç hafta kapalı kaldığı dönemler olursa, bu gibi dönemlerde hype'ını projeye kaybedebilir. Eğer kaybederse altı yüz yedi yüzün altına düşüp dokuz yüz ila bin arası bir noktaya sanki uzunca bir süre demir atabilir gibi görünüyor. Fakat yirmi beş gün sonra bu ürün çıkarsa, hiçbir hack saldırısı yaşanmazsa, her şey çok iyi giderse ve geniş kitlelerin, trader kitlelerinin ilgisini çekip kullanım alanı bulmaya başlarsa proje, işte o zaman da yukarılara doğru çıkmaya başlar. Ve projede o noktaya gelindikten sonra işte Binance'in yaptığı gibi token'ı da çok etkileşim haline getirecek sistemler oturtulursa bu sefer de ilk iki yüze girme şansı olabilir. Projenin temel olarak bu projenin kapsamı çok geniş ve riski çok fazla. O yüzden başarılı bir şekilde buraya kadar gelmiş ama bu noktadan sonraki süreç o ürün çıktıktan sonra yaşanacak şeylere bağlı. O yüzden çok yakından takip etmek gerekiyor. Hem ürünü, ürün çıktıktan sonra neler olduğunu hem de takip edebiliyorsak, etkileşime girebiliyorsak ekibi bir şekilde tespit edip onlarla da etkileşime girmek gerekiyor. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.